Merhabalar arkadaşlar, ben Kadir Akgül, yepyeni bir FIFA Mobile videosuyla beraberiz arkadaşlar. Ee, bugünkü videoda arkadaşlar e, size biraz FIFA Mobile hakkında e, bilgiler vereceğim. E, maç falan yapacağız. Öyle bir video olacak arkadaşlar. Çünkü bilmeyen arkadaşlarımız çok. Çünkü oyunu yeni indirenler var. Ee, daha önceden de indirenler var ama yeni indirenler daha oyunun mantığını henüz çözememiş e, kişiler var. Ee, onlar için güzel bilgiler olacak arkadaşlar. Daha fazla FIFA Mobile videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii ki bu arada yorumlarınızı da ihmal etmeyin. Ee, ilk olarak arkadaşlar bu canlı etkinlikler bölümü var biliyorsunuz. Ee, bu canlı etkinlikleri e, kesin olarak yapın. Canlı etkinlikler sizin için çok faydalı. Ee, bu canlı etkinliklerden oyuncu kazanma şansınız var. Bir de e, şu izlemeler var ya arkadaşlar, sol tarafta görünen. O izlemeler arkadaşlar size planlar bölümüne girdiğinizde e, size onlar da e, oyuncu kazandırıyor. Yani bu maçları falan yapmanız sizin için gerçekten önemli arkadaşlar. E, şu duyuruyu da yapayım arkadaşlar. Ligimiz var biliyorsunuz. E, FIFA Süper Lig var. Şu an sadece iki kişi kaldı. Lige e, ligin tamamlanması için sadece iki üyeye ihtiyacımız var. E, otuz iki üyenin otuzu var şu an. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, bu otuz üyenin çoğu hani beş, altı, yedi, sekiz, dokuz level e, olan arkadaşlarımız. E, zaten bunların çoğu da hani oyunu yeni indirdiği için arkadaşlar ben direkt lige aldım. E, bir tolerans tanıdım onlara. Ama e, dediğim gibi arkadaşlar geçen de bir duyuru yapmıştım zaten. Kısa süre içerisinde bu hesaplarınızı kasmanız gerekiyor. Hani en az bir on level olmanız lazım ve taraftarınızın da bir yirmi bini geçmesi lazım. E, aksi takdirde ligden atacağım onları. E, lig turnuvalarına falan gireceğiz arkadaşlar. Çünkü hani kadronuzu o yüzden iyi yapmanız gerekiyor. Hani ben şu an pazartesine kadar on level verdim ama e, pazartesinden sonra yine bir isteğim olacak. yirmi level, otuz level falan isteyeceğim bu kez de. Hani o yüzden şimdiden hesaplarınızı kasmaya başlayın diyorum arkadaşlar. E, hesabımız gör, e, ligimiz görüldüğü gibi böyle arkadaşlar. beş milyon taraftarı falan var. Yani iyi takımlarımız var ligde. otuz dört seviye olan arkadaşımız var. otuz seviyeler falan var. E, şunu göstereceğim arkadaşlar. Bazılarını soruyorsunuz. Şimdi takıma girip nasıl kadroyu ayarlayacağız? E, sıkıntınız var. Söyleyemedim ama olsun, siz beni anladınız orada. E, işte e, kadroyu nasıl ayarladığını bilmeyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar kadroyu taktiğinize göre ayarlıyorsunuz. Mesela benim taktiğim üç dört bir iki. üç dört bir ikide kanat olmaz. İlk on bire bakalım arkadaşlar. üç dört bir iki böyle yani. iki forvetim var.
Dörtlü orta saham var. üç dört bir iki olduğu için hani dörtlü orta saha, bir tane forvet arkası Emre Çolak var orada. Üçlü de defansım var. Yani defansta üç oyuncu olduğu için bunlar oynuyor. Diğerleri dışarıda kalıyor. Mesela taktiğiniz e, zaten bu taktikler arkadaşlar level atladıkça yeni taktiklere geçiyorsunuz. Mesela e, ne varmış? üç dört ha, üç beş ikiye oynuyor. Mesela üç beş ikide kadro şu şekilde oluyor. İlk on bire bakalım. üç beş ikide de kadro bu şekilde oluyor. iki forvetiniz oluyor. Beşli orta sahanız oluyor. Orta sahada bu şekilde oluyor. Defansınızda yine üç defans. E, taktiklerden tekrar e, bir atak değiştirelim. üç dört üç yapalım mesela. Tümünü göster diyelim. Normalde böyle oyuncularım var. E, defansta yine bir dakika. İlk on bir. İlk on bire bastığın zaman arkadaşlar ilk on birdeki oyuncularınız gözüküyor. Hani onu da karıştırmayın. Üçlü defansınız gözüküyor. Her zamanki gibi. Orta saha dörtlü orta sahaya dönüyor bu kez. Ve üç dört ne önermiştik? Ha, üç dört üç. Kanatlar da bu kez devreye giriyor arkadaşlar. üç dört üç olduğu zaman. Yani kanatları da oynatabiliyorsunuz. Yani benim şu anki taktiğim arkadaşlar şu olsun, üç dört bir iki. Yani forvet arkası oynamayı daha çok seviyorum ben. Lig haberini de verdik arkadaşlar. Başka söylemem gereken, pazara girdiğinizde arkadaşlar pazarda da oyuncuları satın alabiliyorsunuz. Mesela bu oyuncuları satın alabiliyorsunuz. Bunlara fiyat belirleyip ona göre bir transfer ücreti gönderebiliyorsunuz. Teklifiniz kabul edilirse alabiliyorsunuz. Mesela aramadan da arkadaşlar burada eğer pazarda transfer listesine konulmuş oyuncu varsa aradığınız kişi, onu bulabiliyorsunuz. Mesela Emre Çolak yazayım. Var mı? Yani dün vardı arkadaşlar. O yüzden belki yine vardır. Aynen. Olan isim arkadaşlar direkt burada çıkıyor. Başka e, Arda Turan var mı acaba? Onu bir yazacağım. Arda Turan yazdık. Arda Turan da var. O seksen üçlük paketi falan da var ama çok pahalı tabii ki. E, bir de arkadaşlar mağazaya e, göz atalım. Mağazaya baktığımızda e, burada e, alabileceğiniz paketler var. Oyuncu paketlerine girin daha çok arkadaşlar. elli binlik paket açın arkadaşlar. elli binlik paket açarsanız daha büyük oyuncular geliyor. Yani paranızı biriktirin bu yüzden. Daha büyük oyuncular geliyor. Pogba bile gelebilir arkadaşlar. James Rodriguez bile gelebilir. Higuain, Benzema falan o tarz oyuncular zaten gelme olanağın daha fazla ama daha üst seviye oyuncuların gelmesi biraz düşük oluyor tabii ki Messi, Ronaldo.
Ama Benzema gelir arkadaşlar. Agüero falan o isimler kolay gelebilir. Sürekli elli binlik paket açın arkadaşlar. Benim size önerim bu. Bir de paketinizi açıyorsanız eğer arkadaşlar gece on ikiden sonra falan açın. O saatlerde açtığınız zaman daha büyük isimlerin gelme olanağı daha fazla oluyor arkadaşlar. Bu hatırlatmayı da yapayım. Hemen bir atak modu yapalım. Ya da şey mi yapsam? Benim ligden çok davetiye var arkadaşlar. Lige aldığım tüm üyeler hepsi bana yani meydan okumuş, maç yapmış. Şu Emre Mor'a karşı bir maç yapalım. iki sıfır yeniliyor muyum? Yine benim hatam bu olsun. Ee, FIFA Mobile ile ilgili Facebook grubumuz var biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bilmeyenler için yine ben e, kanalımın açık, e, şu anki videonun açıklama bölümüne o linki de bırakırım. Facebook grubuna herkese alıyorum zaten arkadaşlar. Ee, şu an kadrom benim çok iyi değil biliyorsunuz. Çünkü hani oyunu daha yeni indirdim ben. İki gün önce indirdim. O yüzden yani çok şey yapmayın. Nasıl kaptırdım ya bir anda başlayınca. Aslında arkadaşlar ben o oyun oynanış olarak hiç beğenmedim. Çünkü hani oyuncu yüzleri zaten hiç be- benzemiyor. Oyuncular biraz küçük gözüküyor. Ee, oyuncuların top sürüşü falan çok ağır. Paslar çok sıkıntılı. Yani istediğin gibi pas atmıyorlar. Daha iyi pas atılabilir. Ama yine de arkadaşlar hani altmış dört megabayta göre çok iyi bir oyun yani. Boyutuna göre iyi oyun ama hani biz FIFA'dan az boyutlu bir oyun istemedik. Daha yüksek boyutlu güzel bir oyun çıkarmasını bekliyorduk ama hani FIFA on yedi çıksa arkadaşlar gerçekten boyutu falan da yüksek olacaktı. Ee, cihazınızın da kaldırma olanağı az olacaktı tabii. Yine az kullanıcılar oynayabilecekti. Ama yani böyle de daha iyi oyun oynamak istiyor insan. Değil mi arkadaşlar? Yani az oyuncu oynayabilir. FIFA Mobile'ı zaten daha fazla kişi oynasın diye çıkarttılar ama yani bunun yanında da FIFA on yedi çıkartabilirlerdi. Yani ben onu düşünüyorum mesela. Bunun yanında da FIFA on yedi çıkabilirdi. Mesela benim telefonum FIFA on yedi kaldırır. FIFA on yedi oynardım. Çünkü FIFA on yedi daha güzel olacaktı. Ama şimdi herkese bir oyunu e, kitlemiş durumdalar. Yani yine de kar ederler bu oyundan. Tabii ki e, çok kişi oynuyor şu an. Öyle de bir durum var arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için de söyleyeyim. Şuta, e, şut çekerken elinizi yukarı doğru ittirdiğinizde, kaleciye yaklaştığınızda tabii ki aşırtma vuruyor. Onu da söyleyelim. Lan nasıl girmedi o? Böyle özellikler var. Oyun oynadıkça zaten hani, e, şeyini siz yavaş yavaş öğrenirsiniz. Bak ya. Frikikten hiç gol atamadım. Onu da söyleyeyim ama bu kez belki atabiliriz yakın mesafe. Şöyle. Ah be. Lan o goldü var ya. Çok iyi gitmişti. Offside. İki tane attım arkadaşlar. Hani çok konuştuğum için oyuna da çok fazla konsantre olamıyorum. iki iki bitmiş. Başka birine karşı da maç yapalım. Başka aslında söylemediğim şey var mı? Onu bilmiyorum. Ha, bir dakika. Tamam. Aklıma geldi. Planlara giriyorsunuz arkadaşlar. Planlarda da e, özel şeyler var. Planlarda girdiğiniz mesela antrenman. E, ha, antrenman yapıyorsunuz arkadaşlar. Antrenman fişi falan kazanıyorsunuz oralardan. Onu kazandığınız zaman arkadaşlar her zaman o antrenmanlardan falan bir şeyler kazanıyorsunuz zaten. Planlara girin sürekli. Planlara girip bunları e, hep bu e, yukarıya sürükleyin arkadaşlar. Burada biriktirin. E, biriktirdikten sonra sonrakinin yanında al yazıyor, görüyorsunuz. Ala bastığınız arkadaşlar sizin için özel sürprizleri var FIFA'nın. Bunu da söyleyeyim. Burada arkadaşlar oyuncuları sürekli buraya taşıdığınız zaman iki tane kupa veriyor size. O kupalarda ne işe yarıyor diye sorarsanız kupaları biriktirdiğiniz zaman size hediyeler veriyor. Burada da arkadaşlar takım kahramanı şeyi kazandığınız zaman, oyuncusu falan kazandığınız zaman buraya ettiriyorsunuz. İbrahimovic falan kazanma şansınız var. Bunlar hep böyle arkadaşlar işte. Eden Hazard kazanma şansınız var mesela. O sol ayak antrenmanı yaptığınız arkadaşlar sol ayak antrenmanı gelip buraya ettiriyorsunuz. Sol ayaklı bir futbolcu kazanabiliyorsunuz. Burası da böyle arkadaşlar. Siz de daha iyi incelersiniz tabii ki. Ben bir tane daha maç yapıp videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü çok uzun tutmak istemiyorum. Daha fazla video yükleyeceğim zaten. FIFA Mobile videoları bayağı gelecek arkadaşlar. Takipte kalın bu yüzden. N B A videoları da gelebilir. FIFA on altı videosu da gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Başka kimle yapalım? Ben şu bir dakika. Ha, bu bunu bekleyeceğiz. Şuradan yapayım ya. Şuradan seçeyim. Rafa Pastor'a karşı maç yapalım. Bir dakika. Oynaya basıyorum. Tamam. Böyle olsun.
Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Paket açtığınız zaman muhakkak gece on ikide falan açın. O saatlerde açtığınız zaman daha iyi oyuncu çıkma olanağı yüksek oluyor diyelim. Ee, bir de daha önce bu oyunu oynayanlar için bir şey sormak istiyorum. Acaba bu oyunda arkadaşlar arkadaşınızla birlikte oynama özelliği var mı? doksan dakika. Hani sadece şey yapıyoruz ya şu an. Ah nasıl kaçtı lan o? Gudmundsson iyi orta. Emre Çolak çok uzakta. Arkadaşlarınızla oynama özelliği var mı arkadaşlar? Ben onu tam bilmiyorum. Bilenler varsa yazsınlar. Öyle olursa güzel olur. Oyunu ben de hani daha yeni indirdiğim için arkadaşlar çok çözemedim aslında. Daha önce oynayan arkadaşlar zaten bunları biliyordur. Şimdi Emre Çolak. Oradan bir vurayım mı? Şöyle falsolu vursun dedim ama çok olmadı. Gol atamadım lan. Niye öyle oldu? Başka arkadaşlar sizin sorularınız da olursa zaten Facebook grubumuz var. Oraya da yazıyorsunuz. Ee, onun dışında e, bu videonun altına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle frikten atabilecek miyiz ya? Frikten atmayı çok istiyorum. Frikten girmiyor. Bildiğin sıfır sıfır bitti lan. Gol atmadık. Bir tane daha oynamak istiyorum gençler. Biraz daha ciddi alıp oynamam lazım. Çünkü hani, e, bunlar da önemli tabii ki. Ne kadar gol atarsak o kadar taraftar kazanıyoruz gençler. Bunu da unutmayın. Şuna karşı oynayalım ya. Şunu mu oynasam? Bonaventura da oynasın değil mi? Bir de seksen birlik kanat oyuncumu denemek istiyorum. Ne oluyor lan? Basamadım ki.
Oraya atmamıştım ama. Gerçekten gençler pasları istediğim yere gitmiyor ya. Hassasiyeti çok düşük. Nasıl bir pas attın lan? Cihaz hafızası dolu dedi ama videoyu da yavaştan bitirmem lazım. Ha, altı iki yeniliyormuşum bak ben, bu benim dikkatimi görmemiştim bunu. Bonaventura otuz metrelik mesafe ama o mesafe tanımaz. Gençler frikikten gol olmuyor ya. Atabileniniz var mı acaba? Merak ediyorum ha. Ah, girmedi lan. Bildiğin yeniliyorum lan herkese. Canlı yayın dış videoda videonun dışında herkesi yeniyorum ha. Bildiğin gol atamıyorum lan. Niye böyle oldu? Allah Allah. Bonaventura sen böyle miydin lan? Attım sonunda bir tane. Maç çeviremeyim de. Çeviremem de. Zor yani. Şöyle bir dolduralım. Atamıyor ya. Daha nereye vurayım yani? Vurulmuyor ki. Gol olmuyor ya frikikten. Yenildik ama bunlar da videoda arkadaşlar size eh, hediyem olsun. Normal şartlarda size hep yeniyorum yani biliyorsunuz bunu. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim. Daha fazla FIFA Mobile videosu gelmesini istiyorsanız e, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın diyorum. Kanalıma abone olmadıysanız eğer kanalıma abone olun. Ee, Facebook grup linkini aşağıya atarım arkadaşlar. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.